Vallahi videoyu açmaya fırsat vermiyor. Arkadaşlar hatun balık aldım dedi. Bakalım alacak mı? Bize dümen mi yapıyor yoksa? Kaldır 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 Ege. Çin kurdu. Cin gibi yakalayıp getiriyorsun lan izmaritleri. Oo kafa attı. Su üstü yaptı. Su üstü yaptı. Ege baba oltayı taktım dedi. Tanım yine aldım dedi. Oo süper. Arkadaşlar şimdi izmaritin takımı otuz beş gram kurşun kullanacağım. Şöyle. Şöyle otuz beş gram kurşun. sekiz numara yine arkadaşlar şöyle takım. üç köstekli. Hemen takım. Takımımızı açtık şöyle. Efendim? Tamam. Evet arkadaşlar üç köstekli takım şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi İzmarit'e geldim. Çin kurdu takacağım arkadaşlar. Takımım şöyle otuz beş gram. üç köstekli şöyle sekiz numara iğnem var. Şöyle üç köstekli takımım. sıfır otuz beden sıfır otuz köstek. Şöyle kösteğimin bir tanesi de burada. Şimdi Çin kurdunu takacağım. Öncelikle bağlamadan atacağım arkadaşlar. Şöyle bağlamadan Çin kurdunu atacağım. Şöyle üç kösteğimizi de Çin kurdunu takıyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle üç kösteğine de takıyoruz. Ege. üç kösteğine de taktık arkadaşlar şöyle. Birinci kösteğine taktık. Şöyle ikinci kösteğimize de taktık. İkinci kösteğimize de taktık. Çok güzel palaya doğru sıyırdık. Şimdi üçüncü kösteğimize de takacağız. Şöyle. İyi akşamlar hocam. Üçüncü kösteğimize de taktık.
İzmarit avını seviyorum arkadaşlar. Fena aksiyonu var. Böyle kafa ata ata gelmesi var ya, öyle bitiriyor beni. Böyle şor kamışlarla avlanmak da seviyorum. Eyvallah, sağ olasın. Sağ olasın. Evet. Şimdi atıyoruz arkadaşlar.
Baba.
Efendim.
Benimkine de bağlı.
Dur oğlum, ben atayım, senin takımı da atacağım.
At Çetin abi.
Eyvallah kardeşim. Şimdi izmariti atıyorum.
Ben izmarit aldım gidiyorum.
Kaç tane aldın?
Kaç? Dört, dört tane mi?
Dip attın değil mi?
Yo, Şamandıra.
Şamandıralı. Evet arkadaşlar, izmariti attık.
İnliyor herhalde.
Şöyle köprüye karşı güzel bir manzaramız var. Bekliyoruz, vuruş olacak mı? Oğlum tutmuyorsun da balık vuruyor. Ege. Ege. Bir şey geliyor. Ege. Bir şey geliyor oğlum.
Çekilin.
İnşallah izmarit. Ama geri bıraktı sanki, boşaldı gibi oldu. Ege. Ege bir şey geliyor. Ney bu? Ege.
Ay Çetin Aa!
Ney bu? İzmarit. <laughs> Küçük izmarit arkadaşlar, bakın.
Zehirli mi? Baba zehirli mi?
Yok oğlum, izmarit ya. İzmarit zehirli olur mu? Evet arkadaşlar, ilk izmarit geldi.
Yeniyor mu? Ama o
Evet.
Ama küçük boy.
küçük sol. Sol.
Küçük boy izmarit, hem de e, hem de şey boy.
Baba ben atayım, istavrit gibi.
Ne o?
İstavrite benziyor.
Evet. E, ne? Ege takımı al oğlum yerden.
Küçük boy.
Takımı al. Küçük boy bu, erkeğe hem de.
Baba.
Yok, dişisi. Dişi izmarit bu.
Baba bana ver baba.
Evet.
Baba ben atayım.
Ne, bak izmarit böyle. Yağlı.
Bakayım, ben görmedim hiç. Niye böyle çok yağlı?
Çok güzel. Hadi büyü de gel oğlum. Hadi büyü de gel. Seni beklersek balık ölecekti. Bayağı ileri gitti. Evet arkadaşlar, Ege bir şey aldı. Sar oğlum, sar sar sar. Oğlum sar sar sar. Sar sar. Hı, mavi menekşe. İzmarit yakaladın Ege. Mavi menekşe. <laughs> İşte bunu yakalıyoruz. Tut tut tut. Tut. Ege. Ege yerini bulduk oğlum balığın, gel. Arkadaşlar mavi izmariti gördünüz değil mi? Dakika bir gol bir, atar atmaz aldık ya. Evet, hemen çin kurdumuz.
on saniye sürdü.
Ege daha boşluğunu aldım lan. Daha.
Evet hemen arkadaşlar yine yem takıyorum. Balığı bulduk.
Balık.
Ege benim oltaya da bak oğlum, vuran var mı?
Yok.
Evet, Çin kurduyla avlanıyoruz arkadaşlar şöyle. Evet taktım. Bak şimdi balığı buldum, orada kimse yok zaten, bak solda. Çekil. Bak şimdi atar atmaz alacağım bu yerini buldum çünkü. Bak.
Mavi mi?
Ege bak şimdi. Al istersen sen çek elini. Gergin tut.
Aa, vuruyor.
Vurduğu zaman tasma yapacaksın. Dur bekle. Az daha aşağı indir kamışın ucunu sar.
Ah.
Hadi. Ege ben oltamı çekeyim.
Geliyor. Bıraktı mı ya?
Ege bu ne?
Sana ne geldi? Bıraktı herhalde.
Kaya balığı geldi bana da. Şu kaya balığını çıkaralım arkadaşlar. Hadi büyüğü de gel. Vallahi atar atmaz vuruyor hemen Çin kurduna. Güzel aksiyon yaşıyoruz <laughs> İzmarit'le. Şöyle hemen taktık. Şuna da hemen sekiz numara yine kullanıyorum. üç göz sekti. Evet şöyle. Takımımızı bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki sağlam duruyor zaten. Şimdi bak ben nasıl alıyorum. Ege, Ege'nin attığı yere atacağım hemen. Balığı atar atmaz.
Ben de oraya atacağım.
Balığı atar atmaz alacağım orada.
Atayım mı?
Evet.
Hepsi miydi?
Evet arkadaşlar. Güzel bir keyif alıyoruz.
Bir tane mi?
At Nurgül, hızlı atacaksın ama. Muhtemelen İzmarit'i aldı hanım. Sar sar şu aradan kayaların arasına git, kayı, kıyıya git biraz, kıyıya git. Git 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 git. Evet sar, hızlı sar. Hızlı sar, kayaya doğru değil ortaya doğru çek. Çek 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 çek. Çek kaldır. Ka Ege annen ne aldı bak. Ege.
<laughs> Ma menekşe izmarit aldı annen Ege.
Aa, rengi çok güzel.
Ege menekşe izmarit aldı annen. Arkadaşlar aksiyon dolu bir av yapıyoruz ya bugün. Bugün bugün var ya buraya geldiğime çok mutluyum çünkü bakın. Bakın izmarite. Öyle bir yağlı ki izmaritte. Evet.
Küçük mü büyük?
Yemimiz de ağzında duruyor. Ege küçük olur mu ya? Baksana. Çinekop kadarı var.
Büyük oğlum büyük güzel.
Güzel.
Hı hı.
Çinekop kadarı var. Küçük mü diyorsun?
Canlı.
Bakayım yemlerimiz olduğu gibi duruyor zaten. Bu ne ya? Ege. Bu ne oğlum gelen?
Benim konuşamam.
Ne o? Ben seni mi çekiyorum yoksa? E tasma yapsana vuruyorsa. Senin kamışa niye bakayım?
Çekeyim mi?
Nurgül. Oo, oo bu ne lan? <laughs> Deniz patlıcanı geldi. Nurgül. Deniz patlıcanının büyüklüğüne bak.
Baba canlı mı?
Canlı oğlum canlı. Geri saracağız.
Nasıl?
Bak canlı bu.
Ahtapot gibi.
Git.
O gidiyor mu kendi?
Gitti bak. Arkadaşlar. Deniz patlıcanı geldi gördünüz. Hemen şuna takıyorum bir çin kurdu. Evet. Hemen aşağıya takıyoruz.
Anne. Balık var mı? Ne?
Tanım yine aldım dedi. Az daha kıyıya gitsene. Oradan kayalara takılır yoksa. Git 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 hiç durdurmadan sar. Kayalara götürtme. İpi takip edip neredeyse.
İpi görmüyorum ki Çetin. Görüyorum.
Tamam çek sen gelir o. Havaya kaldır kamışın ucunu. Evet. Hadi bakalım.
Ay.
Sar sar ne oldu?
Oltayı şey yapma, sardırmıyor.
İşte kafa atar.
E hani yok.
Sar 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 ne yok. Saldır. Kaldır. <laughs> Geldi yine bir. Niye dönmüyorsun?
Ayağımın altında taş var Çetin, göremiyorum.
Oo erkek yok menekşe. Arkadaşlar bir tane daha kaptırdık. Hemen at, atar atmaz kaptırıyorum ya. Evet görüyorsunuz değil mi boyunu? Efsane boy. Efsane. Şöyle köprüye doğru. Dur da resmini alayım. Dur köprüye doğru.
Ege niye sardın?
Yosun tutmuşum ya.
Niye sardın oğlum?
Balık sandım, tıkır tıkır vuruyordu.
Oğlum bırak hadi. Bırak. Tamam çok güzel. Hadi.
Tamam git Ege'ninkine bak bak.
Nurgül şunu buradan koparmamız lazım. Bir saniye.
Çetin bu şeyin ucu tam sıkı day- dayandı. Öyle olmaz değil mi?
Olmaz. Bir dakika getirsen onu bana.
Ha.
Baba.
At. Ama çok ucu, uçta şeyi geldi.
Baba yosun var.
Çok sardım herhalde. Dur oğlum olsun temizlenme.
Nurgül şöyle yapacaksın, çok uca geldim. Elini çekeceksin. Evet. Hemen yine atıyoruz, alıyoruz balığımızı arkadaşlar.
Baba onu bana versene, ben alırım balık.
Tamam dur atayım.
Aha, bu sefer sen çek oğlum.
Evet attım arkadaşlar. Evet bir tane şimdi kaptıracak Ege. Ege al oğlum. Bir tane yakala ya gün yüzüyle. Şöyle göreyim al.
Evet ama
Al. Dur ufak ufak boşluğunu al, şöyle gergin duracak.
ama tamam.
Al. Şimdi arkadaşlar arka arkaya balık alıyoruz. Bu arada balık tutmayı da öğretiyoruz arkadaşlar. Hem balık alıyoruz hem balık tutmasını öğretiyoruz çocuğa, hanıma. Atmasını öğretiyoruz, çekmesini öğretiyoruz. Çünkü kolay değil bu işler. Evet. Şimdi oltamızı yemleyelim.
Bunda var zaten.
Şimdi bak hemen yemleyeceğiz. Ve geri alacağız hemen.
Ha buraya.
Bekle oğlum. Evet. Hepsinde var değil mi şimdi? Tamam.
Hı hı.
Şimdi bunu da hanıma vereceğim. Bunu da atacağım. İkisini beraber. İkisi alacaklar arkadaşlar. Ben ellemeyeceğim. Evet. Nurgül gel sen de bunu.
Türkçe de
Al.
Yok sen sen sen. Sen tut Çetin. Küçük kızım.
Ege sarma oğlum. Sararsan yosun toplar. Uf. Uf. Sen neysin lan? <laughs> Sen neysin lan? Saracağım mı Nurgül? Arkadaşlar gördünüz değil mi? Atar atmaz. Haydi bakalım. Siz işte bu aksiyonu bilmiyorsunuz. Vuruşunu, vurduğunu tıkır tıkır ettiniz, tasmayı vurucun yapıştırıcın ağzına. Öyle balık tutmak tutmayla şu olmuyor Ege. Sanki geri mi bıraktı? Mera biraz dengesiz arkadaşlar. Hadi bakalım, su üstü yaptı.
Oo.
Su üstü yaptı. <laughs> Ege. Mavi menekşeyi görüyor musun Ege?
Küçük mü?
Sanki güzel.
Yok güzel. Biraz mı? Biraz mı?
Biraz ama yenir, yener boyda değil mi? He? Güzel boy ya.
Aynen.
Yenir yenir.
Arkadaşlar suya girdim, donuma kadar ıslam. Bu şekilde de balık tutuyorum. İzmariti de bir ara ızgara yapmıştık biliyorsunuz, süper tadı var.
Sudan çıkmış balığa tam döndün yani bugün.
Aynen öyle. Her çekmeye yemlerimizi tazeliyoruz. Ege ben şimdi olsaydım onu almıştım. Neden alamadın sen hala?
Bu ne?
Takılmış.
Takılmış. E, yerde sürerse takılır. Sık kalamayı sık.
Tamam.
Balık mı vurdu? Takmış ya. Yerde sürütürsen takılır. Attığın yerde duracak, hiç ellemeyeceksin. Yerde sürürsen kayalara takılır. Ben düştüğü yerde bırakıyorum. Bak şimdi. Bak. Bak. Bak şimdi bitti, düştü. Kapattım, bekledim. Hadi alırsın. Alırsın. Alamadı. Ege baba oltayı taktım dedi. Tamam dedim, ver tasmalayayım Ege. Tasmaladım, baktım kuyruğundan takılmış. Dur Ege böyle bir şey olabilir mi?
Baba ben yakaladım değil mi?
Sen yakaladın. Ege nasıl yakalamışsın? Bak kuyruktan. Bak ağzında değil iğne. İğneye bak nerede? Nerede iğne?
Kuyruğundan yakalandım adamla. Anam.
Dur. Annene gösterelim bak, şaşırır bunu, bilmez.
Anne ben tuttum.
Nurgül. Tasmayı bir vurdum. Hızlı çektim belki de. Bak kuyrukta iğne. Bak bak.
<laughs> Evet.
İğne nerede?
Ege, Ege balık yakalamışsın, haberin yok.
Hı? Bir tane de deniz yıldızı tutmuş.
Lan. Ege ama takıl zaten balık almış bu da zorladığımda.
Oo, uçtu ha, gördüm.
Arkadaşlar güzel keyif alıyoruz. Bakın kuyruktan gelmiş. Bırak oğlum. Bırak, dur, sakin ol. Bak Ege.
Mama ben yardım ediyor mu sana?
Bak. Evet. Yardım ediyorsun hem de balık da tutuyorsun.
Ben atamıyorum ama.
Atmayı da öğreneceksin, az kaldı. Atmayı da öğreneceksin oğlum.
Onları atamıyorum ama burada atamıyor.
Bak iğne açılmış. Bak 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 iğne açılmış.
Bakayım.
İğne açılmış.
Yaptın mı?
Evet. Ege bundan var ya her atmaya alırız bir balık. Aç oğlum ağzını.
Tümünü koyuyor.
Aç.
Tümünü mü?
Çetin çok bekledik ya, takılır mı?
Yok.
Lan bu ne?
Oynatmazsan takılmaz.
Kafası niye böyle?
Evet Ege bak şimdi bundan nasıl alıyor. Kobra gibi bak. Bir. Kobra gibi vallahi. Yemler var ya, Çin kurtları. Efsane izmarit alıyoruz arkadaşlar. Geçen sene almıştık bu böyle izmarit. Eve kaç tane getirmiştim Nurgül? elli tane vardı değil mi? Şimdi atıyoruz, alıyoruz izmaritleri.
Neredesin anne?
Ama saçına mı yaptı?
Evet. Atıyoruz ve alıyoruz izmaritlerimizi.
Ucuna bakıyor.
Attık, bekliyoruz. <laughs> Arkadaşlar videoyu açmaya fırsat vermiyor ya. Vallahi vallahi videoyu açmaya fırsat vermiyor.
Alayım mı?
Şu tarafa döndüreyim şöyle. Ege alamaz, alabilir misin?
Bez, besle, bez.
Al. Al hadi. Yemi niye oraya sokmuşsun Ege? Hadi al oğlum. Al hemen atayım hadi. Tut. Mavi menekşeyi. Tut. Çin kurdu var ya, efsane çalışıyor ha İzmarit'te. Bakın canlı canlı kurtlara bak. Evet. Şimdi atıyoruz, tekrardan alıyoruz arkadaşlar. Nurgül, bunlar, bu takımları da kendim yaptım gelirken ha. Dedim İzmarit takımı şey sekiz numara olsun. Bak Ege şöyle atacaksın oğlum. Kurşunu koydun mu arkaya? Bak. Bak. İpe bak ipe. Bak. Bak. Huu. Ege bu sefer sen çekeceksin oğlum. Evet vuruyor. Hadi al. Ege bu gelen ne oğlum? Bu ne? Ege. Bu ne lan? Lan bu ne Ege? Deniz yıldızı. Lan şu papatya gibi aynı. Hadi bırak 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 bırak.
Baba bakayım.
Ege iğnemi bırakmıyor oğlum ya.
Orası mı yediği yer?
Heh. Hadi git. Hadi git. Bakayım ucunda mı hala? Bakayım ucunda. Böyle saracaksın işte Ege bak. Gel şuradan sar ki kayalara takılmasın gel. Gel oğlum. Ege bu arada arkadaşlar balık tutmayı öğrenecek. Kamışın ucunu kaldır. Sar Ege, biraz daha hızlı sar. Kaldır kamışın ucunu. Kaldır, takılacak. Kaldır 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 Ege. Aferin. Getir Ege. Getir, ben kaç tane oldu bilmiyorum Ege. Kaç tane oldu? Bak şimdi. Atar atmaz bir tane daha kaptıracağım. Ona da en bozuk meradan balık avı yapıyoruz. En bozuk meradan. Çok iyisin be. Bayağı uzağa gittin ha. He tamam o zaman.
Ben çekeyim.
Sen mi çekeceksin? Dur bunu da ben çekeyim ya Ege. Olmaz mı? Öbür seferini sen çekersin. Hemen geliyorum hatun. Oltamızı çekelim. Hemen izmarit geliyor çünkü.
Çingurdu, cin gibi yakalayıp getiriyorsun lan izmaritleri. Cin gibi yakalıyorsun lan. İzmaritleri var ya, deli gibi yakalayıp geliyorsun cingurdu.
Al çayını.
Arkadaşlar yüz metre atıyorum. Oo, kafa attı. Su üstü yaptı. Su üstü yaptı. <laughs> O efsane.
<laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Ege düştü oğlum, al.
Tamam sen at.
Dur atayım hemen.
Oltayı bana ver. Sen çayını iç.
Tamam sen vurdun mu tasmala.
Deli çocuk.
Ege al oğlum bezden. Arkadaşlar hatun balık aldım dedi. Bakalım alacak mı? Bize dümen mi yapıyor yoksa? Bize dümen mi yapıyor yoksa gerçek mi aldı?
Ben de merak ettim şu anda. <laughs>
Bize dümen mi yapıyor acaba, gerçekten aldı mı? Bir çayımızı yudumlarken. Ege de burada keyif yapıyor semaverin yanında. Evet. Hatun da balığı çekerken demire takmazsa inşallah, orada demir var, kayalar var. Kamışın ucunu kaldır yukarıya. Evet öyle sar.
Ya var mı yok mu bilmiyorum Çetin ya.
Çok uzaktan geliyor. Sar sar sar. Kayalara takma. Aradan getir. Ha geliyor. Sar sar sar, kaldır hemen. Nereye düştü?
Al neyse.
Olur öyle olur. Ben sağlam bir balık çıkaramadınız ki dışarıya zaten. <laughs> Ben ellemesem ömür boyu acından özle bir balık tutamayacak bunlar burada.
Suya düştüyse gitmiştir. Çabuk gider mi?
Al. Şimdi bak balık nasıl yakalanır. Çeto'dan öğren bak. Bak şimdi. Attık.